Merhaba, ben Doktor Nezih. Bugün sizlere iple yüz gençleştirme yöntemleri ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Yüze botoks, dolgu uygulamaları gibi artık iple asma, iple yüzü gençleştirme ve yukarı kaldırma yöntemi de artık oldukça popüler hale gelmeye başladı. Haliyle insanlar bunu yaptırmak istiyor ama hastalarımda gördüğüm net bilgi aslında iple ilgili bilgileri çok az. Sadece genel medyada duydukları veya yaptıranı görerek yaptırmaya gittikleri bir yöntem haline geldi. Aslında iplerin detayını bilmeniz lazım. Çok önemli. Çünkü hangi ip, nereye, nasıl uygulanacak bunları bilirseniz daha doğru kararlar verirsiniz. Bugün size bunları anlatacağım. Sosyal medyada, televizyonda, gazetelerde duymuşsunuzdur. Bir sürü değişik isimlerle ipler var. Fransız askısı, örümcek ağı, sonsuzluk askısı gibi. Bu isimler aslında bunu tanıtmak için kullanılan ticari isimler. Önemli olan ipin hangi materyalden yapıldığıdır. Çünkü iplerin bir sürü çeşidi var ve o iplerden hangi materyaldeki bir ipse o uygulandığında ona göre ciltte etkiler yapar, ona göre bir fonksiyon gösterir. Size bunları anlatmaya çalışacağım ki karar verirken doğru bilgilerle gidin ve size yapılan işlemin tam olarak ne olduğunu iyi bilin. Şu anda kullanılmakta olan çok sayıda ip var, çok çeşitli tipte ip var. Ama ben size mümkün olduğu kadar basitleştirerek bunları kategorize etmeye çalışacağım ki kafanızda bir yer etsin. Ondan sonra onların biraz daha detayını, ne işe yaradıklarını ve ne kadar süre etki ettiklerini anlatmaya çalışacağım. Önce ipleri ikiye ayırıyoruz. Eriyen ip, erimeyen ip. Yani iki çeşit ip var. İplerin bir kısmı uygulandıktan sonra belli bir süre sonra eriyor. Bir kısmı da ömür boyu sizde kalıyor, hiç erimiyor. Önce erimeyen, yani yüzümüze uygulandığında ömür boyu sizinle kalan iplerden bahsetmek istiyorum. Bu iplerin yüzü asma gücü çok fazladır. Yani ciddi anlamda yüzü asar. Ameliyatla yüz germe işlemi gibi güzel bir top sonuç sağlar ama yüzünüzde ömür boyu kalır. Bu iplerin özelliği yüzde herhangi bir reaksiyon yapmaz. Direkt kenarlarındaki tırtıklarla yüzümüze uygulandığında şak diye asar ve o asma işlemi uzun yıllar sizi rahat etmenizi sağlar. Ama erimeyen bir ip olduğu için, ömür boyu yüzünüzde kalacağı için bu işlemi doğru kişilerde doğru şekilde yapmak gerekir. Bunun iki tane çeşidi var. Erimeyen ipler iki çeşittir. Bir tanesi Fransız askısı diye geçen silikon bazlı iplerdir. Bunları açıp size gösteremiyorum ama görsel olarak paylaşacağım. Bu ipler sterilizasyonu bozulmaması için kutudadır hepsi, sterildir. Bu ipler Fransız askısı denen ipler silikon bazlı iplerdir. İpin dışı tamamıyla silikon bir kılıfla örtülmüştür. Yüzümüze uygulandığında kenarındaki tırtıklar uygulanan dokuda yukarı doğru asma yapar. Onu yukarı doğru asıp o tırtıklar onu tutar ve vücudumuz bu şekilde kalkmış bir halde kalır. O silikon vücutla hiçbir etkileşime girmediği için de uzun yıllar ne bir reaksiyon verir, mekanik olarak mekanik bir şekilde asarsınız. Yani orada bir kolajen uyarısı vesaire gibi bir şey değil. Sadece ipin mekanik olarak asılması gibi düşünün. Oraya bir şey yerleştirdiniz, astınız ve kaldı. Vücutta bir tepki de yapmaz, negatif bir şey de yapmaz. Bu ipler ömür boyu kalan ipler. Silikon erimeyen iplerden bir tanesi. Diğeri de polipropilen denilen ipler. O da değişik firmalarda var. Bu ipler de yine ömür boyu kalıyor. Bunların da yine direkt tutucu özelliği var. Bu da ömür boyu vücutta kaldığı için erimeyen ipler sınıfında. Bu iki ipler daha güçlü asma gerektiren hastalarımızda uzun yıllar etkili olsun diye yaptığımız bir uygulamadır. Ancak yine tekrar söylüyorum, erimediği için daha genç hastalarda biz bu ipi tercih etmiyoruz. Daha ileri yaşta sarkması çok daha fazla olup güçlü bir kaldırma gerektiren hastalarımızda ama tercih ediyoruz. Yüzümüze uygulandığında belli bir süre sonra eriyip kaybolan ipler var bir de. Bu ipler 3 çeşit. Bu iplerin 3 çeşit dememin sebebi ham maddeleri, yani üretilen materyali 3 tane farklı materyalden oluşuyor. Bunları söylerken biraz size karışık gelebilir ama mümkün olduğu kadar basit bir şekilde kısaltmalarını da söyleyeceğim. Birinci ip Pdo dediğimiz polidioksanon kelimesinin kısaltılmasından ortaya çıkan polidioksanon kelimesinin kısaltılmasından oluşan Pdo dediğimiz ipler. Bunlar piyasada sizin örümcek ağı şeklinde duyduğunuz, piyasada örümcek ağı yöntemi şeklinde size anlatılan, reklamlarda paylaşılan ip çeşidi. Bu ipin özelliğinden bahsedeceğim. İkinci eriyen ip poli-L-laktik asit. Poli-L-laktik asit ise yine farklı bir materyal ve PLLA diye kısaltılıyor. Poli-L-laktik asit ve bu ipin de özelliği uygulandıktan belli bir süre sonra gene erimesi ve yok olup gitmesi. Ama o işlemi uyguladıktan sonraki süre boyunca asma yöntemini, asma işlemini yapması ve aynı zamanda bu eriyen iplerin tamamındaki fark aynı zamanda etrafında bir kolajen uyarısını tetiklemesidir. Aslında eriyen iplerin artısı odur. Yani ip erir. İp bir şekilde erir. İplerin materyallerine göre erime süreleri farklıdır. Ancak bunlar etraflarında bir kolajen bant oluşturarak o ipin etrafındaki dokularda sıkılaşma etkisini, gençleştirme etkisini tetiklemeye devam etmesi, eridiği süreye kadar devam etmesi önemlidir. Bu yüzden bu ipler daha popüler bir şekilde kullanılmaktadır. Üçüncü eriyen ipimiz ise polikaprilakton. Pcl. Pcl. Polikaprilakton da yine farklı bir eriyen ip materyalidir. Bakın ne oldu? İpleri ikiye ayırdık. Eriyen, erimeyen. Erimeyen ipleri ikiye ayırdık. Silikon, polipropilen. Eriyen ipleri ise üçe ayırdık. Pdo, PLLA, Pcl. Aslında ipler bunlar. Yani size 5 tane farklı materyalden oluşan ipi anlatmaya çalışıyorum. Bu 5 ipten hangisinin size daha uygun olduğunu anlamanız için de bu iplerin özelliklerini kısaca özetlemeye çalışacağım. 5 çeşit ip olduğunu öğrendiniz. Şimdi erimeyen ipleri uyguladığımızda ne olur? Erimeyen iplerle yüz uyguladığımızda, yani silikon ya da polipropilen ip uyguladığımızda yüzümüzde anında %1 lifting etkisi sağlar. Yüzümüz toparlar, şuradaki sarkmalarımız düzelir, burun kenarları düzelir, ağız kenarları düzelir, toparlar. Ve ortalama 15-20 günde yüzümüzdeki bu yapılan işlem sonrası bir oturma süreci geçer. Ve 2 ila 5 yıl o kaldırma etkisi devam eder. 2 ila 5 yıl boyunca rahat edersiniz. Yüzünüzdeki toparlamayı hep aktif bir şekilde görürsünüz. Ondan sonra ilave ip gerekebilir. Biliyorsunuz bu ipler erimiyor. Ömür boyu yüzünüzde kalacağını bilin ama sizde bir rahatsızlık yaratmaz. Yani doğal bir görüntü şeklinde ortaya kalır ve ipin varlığını hissetmezsiniz. Bu iple ilgili herhangi bir rahatsızlık duymazsınız. Sadece erimediğini bilmeniz önemli. Eriyen iplere gelince ise bu iplerin 3 tane farklı çeşidi var dedik. Burada aslında şunu bilmeniz önemli. O Pdo dediğimiz, örümcek ağı yöntemi dediğimiz ipler ortalama 6 ay 12 ay arası bir etkinliği var. Yani 6 ay içerisinde zaten 3-4 ayda eriyor. Ama 6 ayda 12 ay boyunca o sıkılaşma etkisini görürsünüz, yaşarsınız. Ama PLLA ve polikaprilakton, Pcl dediğimiz diğer iplerde ise Bu etki 2 yıldır. Yani ip ortalama 18-24 ayda erir ve etkinliği, yani etrafında oluşturduğu kolajen bandıyla beraber etkinliği 2 yıl boyunca devam eder. O yüzden PDO'lara göre Pcl ve PLLA ipleri biz daha çok tercih ediyoruz. Çünkü ömrü daha uzun, daha etkili olduğu için PDO'lara göre. O yüzden bu iplerde bu iplerin ayrımını iyi bilmek önemli. Peki eriyen ipleri ben tercih ediyor muyum? Çok ediyorum. Şu şekilde. Özellikle dediğim gibi bu 2 yıl ömürlü olanları tercih ediyorum. Çünkü kısa süreli etki çektiğiniz eziyete değmeyebiliyor. Özellikle eriyen ipleri kaş asma, yani bizim Bella eyes, Fox Eyes dediğimiz kaşlardaki şöyle gergin, hem yanlardan çekik hem gözlerden çekik efekti vermek için bu 2 yıllık eriyen ipleri tercih ediyoruz. Yüzümüzü yukarı kaldırma etkisi güzeldir ama ömrünün ortalama 2 yıl gideceğini bilmek önemlidir. 2 yıl az zaman değil ama şu da önemli. Bu ipi uyguladıktan sonra 2 yıl sonra o ipin eriyip gideceğini, vücudumuzda ömür boyu kalmayan bir ip olduğunu bilmemiz de bizim için önemli. O yüzden daha böyle 35 yaşla 50 yaş arasındaki kişilerde 2 yıllık bu eriyen ipleri tercih etmek, daha ileri yaşlarda 50'den sonra ise sarkmanın fazla olduğu kişilerde ise erimeyen ipleri tercih etmek, onları uygulamak çok daha yüz güldürücü, hastamızı mutlu edici sonuçlar almasını sağlayacaktır. Buradaki anahtar nokta sizin bilmeniz gereken bu ip çeşitlerini anlamanız, hangisinin ne işe yaradığını ve ömürlerinin ne kadar olduğunu, erimeyenlerin de ömür boyu yüzünüzde kalacağını bilmeniz önemli.